Değerli takipçiler, gençler. Geniş açılı A B C üçgeninde A B ile D C'nin eşit olması halinde mevcut veriler ile x açısının kaç derece olduğunu bulmaya, saymaya çalışacağız. Önceki çalışmalarımda lemmalarımı izleyenler bu sorunun cevabını kalem oynatmadan verebilirler. Peki biz o halde kalem oynatarak, yazarak, çizerek x açısının kaç derece olduğunu görmeye çalışalım. Peki iç bölgeye yazabileceğimiz açıları yazarsak A açısı x türünden yazılırsa burası otuz eksi x gelecektir. Peki şurada A B C üçgeninde şurada bir geniş açı yüz elli derece vardır. Bunları sizler de yazabilirsiniz. Peki direkt çözüme geçiyorum. Bu geniş açılı üçgende artık bu üçgenin çevrel çemberin merkezi iç bölgede. Geniş açının iç bölgesinde üçgenin üçgensel bölgenin dışında olacaktır. Temsilen şurada bir yerde işte E noktası aldım. E noktası A B C üçgeninin çevrel çemberin merkezi olarak modellendi. O halde bu merkez noktanın üçgenin köşelerine olan uzaklıkları sabittir. Yarıçap kadar olacaktır. Bu bir taslak çizimdir. Dilimizden anlamayanlar için artık şöyle diyelim. E C uzunluğu artık E B uzunluğu ve E A uzunlukları yarıçap kadar. Peki açı dağılımına girdiğimizde merkez açı artık şurası x'in iki katından iki x gelecektir. Ve yine otuz eksi x'in iki katından burası da B E C açısı da altmış eksi iki x gelecektir. Dolayısıyla burada kurduğumuz artık E A B C merkezi dörtgendir ama A E C de eşkenar üçgen gelmiştir. Çünkü şurada altmış eksi iki x ve iki x'in toplamı altmış gelmiştir. O halde şuralara açı dağılımını artık yazabiliriz. Şuralar altmış derecedir. Demek ki biz artık A C'yi de R birim biliyoruz. A C de R birim olmuştur. Peki küçük temizlik yaparak şöyle çözüme devam edelim. yüz elli şuradan kaldırıyorum. Bu defa da şu üçgeni boyamış olduğum üçgeni kullanacağım. A D B üçgenini. A D B üçgenini B D eksenine göre yansıtarak eşini çizmeye çalışacağım. Bu bir taslak çizimdir. Şöyle yansıtarak çizim yapmaya çalıştım. O halde buraya bir isim verelim artık.
K diyelim. Demek ki yaptığımız iş şudur. Artık A B D üçgenine A B D üçgenine eş olan artık K B D üçgeni inşa ettik. Yansıtarak. D'yi de artık biz K'ya birleştirirsek burada oluşan üçgenlerin eşliğinden artık şurayı da şöyle şimdilik tarayalım ve kaldıralım. Taradığımız üçgenler artık eş olarak modellendi. Temizlik yaparak açı dağılımına devam edersek şunları görebiliriz. Artık yansıtmadan dolayı, üçgenlerin eşliğinden dolayı burası x gelmiştir. D K B açısı da yine otuz eksi x olarak gelmiştir. Şuraya da otuz eksi x yazabiliriz. Peki artık B D'nin simetri ekseni olduğu biliniyor. Onu şöyle maviyle modelleyelim. Madem B D simetri ekseni olduğuna göre, çünkü yansımadan dolayı biz A B K'nın ikizkenar üçgen olduğunu gördük. Yazalım şuraya. A K B ikizkenar üçgendir. Yani A B ile artık B K eşittir. Sembol olarak buraya da işte şuralara yıldız koymuş olsaydık, yıldızla gösterdiğimiz kenarlar uzunlukça eşit. Açı dağılımının artık A K B üçgeninde taban açılar doksan eksi x olacağından dolayı şuraya düşen açı miktarı da yine altmış gelmelidir. Şurasını da altmış olarak görüyoruz. Peki buraya altmış yazmakla şu boyamış olduğumuz üçgene bakalım şimdi. Bu artık adak üçgeni eşkenar üçgen olarak görülüyor. A D K üçgeni. Bu bir eşkenar üçgendir. Peki şimdi eşkenar üçgende artık eşkenarları sembolize etmeye çalışalım. Abartılı bir şekilde. A D doğru parçası D K doğru parçasına eşit ve D K doğru parçası da A K doğru parçasına eşittir. Peki buradan direkt şunu söyleyebiliriz biz. Artık A D K üçgeni benzer olmuştur A C E üçgenine. Yani bunlar ikisi de eşkenar üçgenlerdir. Bir başka ifadeyle şuradaki A D K açısının altmış derece olduğunu yazalım. Tabi bu altmış derece gözümüze altmış derece gibi gelmiyor olabilir ama bu bir taslak çizimdir. Dolayısıyla burada abartılı olarak şunu söylemem gerekir. D K doğru parçası artık paralel olmuştur. D K doğru parçası paralel olmuştur E C'ye.
Peki bunu artık renklendirerek paralelliği şöyle dilimizden anlamayanlar için sembolize edersem şöyle sembolize ederim. Şuraya paralel işareti koydum. Buraya da paralel işareti koydum. Hocam bu nasıl paralellik diyebilirsiniz. Çünkü bu bir taslak çizimdir. Peki o zaman bu paralellikten şunu görmeliyiz biz. Şurada altmışın bütünleyeni yüz yirmidir. Şurada altmışın bütünleyeni yüz yirmidir. Kısacası kurduğumuz garip bir şekilde oldu ama E C D K E C D K artık e, ikizkenar yamuktur. Peki bunun nereden ikizkenar yamuk olduğunu söylüyoruz? Peki burada parçaların devamı olan, yani A K'nın devamı olan K E'ye bakalım. A D'nin devamı olan D C'ye bakalım. Yani buradan biz D C doğru parçası ile K E doğru parçalarının eşit olduğunu görüyoruz. Çünkü eşkenar üçgenlerde çalışıyoruz. O halde sembol olarak şuraya şunu koymalıyız biz. K E'ye de yıldız sembolünü koyuyoruz. Bu yıldızlı kenarlar eşit kenarlardır. Burayı siyahla modelleyelim. Gerçek çizim yapmadığımız için biraz algıda zorluk çekenler olabilir. Şu, şu. Onları çift yıldızlı göstereyim, abartılı göstereyim. Şu çift yıldızlı kenarlar artık uzunlukça eşit kenarlar. Peki bu çift yıldızlı kenarlara bakarak şimdi soruya artık cevap verebiliriz. Şu yeşille boyamış olduğumuz üçgene bakalım şimdi. B K E üçgenine bakalım. İşte yıldızlı kenarlara bakarak bunun ikizkenar üçgen olduğunu artık söylüyoruz. Demek ki şuraya da biz açı olarak, taban açı olarak neyi yazmalıyız? iki x yazmalıyız. Peki buraya iki x yazmakla şu yeşil bölgede bir temizlik yapalım. B K E üçgeninde, yani kullandığım üçgen yine temizlediğim boyuyorum. Bu üçgende iki iç açının toplamı, yani iki x'lerin toplamını şu dış bölgeye yazmamız halinde sorun cevabını buradan görmüş oluruz. Devam bak artık iki x ve iki x'in toplamı dışa yazıldığında doksan eksi x'e eşit olacaktır. Buradan x açısını on sekiz derece olarak bilmiş, saymış oluruz. Umarım anlaşılmıştır. Lemmaları izleyenler bu soruya direkt kalem oynatmadan bu işte on iki, on sekiz, otuz açılı lemmadır diye de e, işte cevap verebilirdi, hatırlayabilirdi diye düşünüyorum.